Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı günler herkese. İsmim Murat Baytar. üç senedir Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde ulaşımda şoförlük yapıyorum. Bugün çalışmakta olduğum hatta bir sıkıntı yaşadım. Sıkıntı e, demin öğrendim, Instagram'a atmışlar haberlisin kaynağı diye. İnsan karalamak o kadar basit, o kadar kolay ki böyle. İstediğinizi medya aracılığıyla ya da ufak tefek öyle aracılıkla hemen istediğin an isteyen isteyen herkesi karalıyor. Ee, ben de bunu görünce üzüldüm. Yaptığım iyiliğe karşı tersine olan bir muamelede maruz kaldım. İşin gerçeğini ben size açıklayayım. Olay e, şu şekilde gelişme oldu aslında. Ben biz şoförler olarak e, durak harici hiç yolcu almıyoruz. Yani çok istisna olduğu zaman yaşlı olur, binemez olur, böyle yol müsait olur. O bu şekilde durup alıyoruz. Ama genel anlamda e, ulaşımda belediye otobüslerin durak harici yolcu alıp bindirmesi yasak. E, ben de durağa geçtim ve durakta hiç kimsenin olmadığı halde saat dokuz on sabah sıralarında durağa geçtikten sonra ileriden ara mahalleden bir hanımefendi çıktı. Ee, bu bayan daha evvelden de bir arkadaşımızla tartışma yaşamış. Durak harici gene benim bugünkü aldığım bayan. Duracaksın tabii lanlı lunlu hareketlerde bayan. Hem bayan olmasına rağmen işte durak harici de olsa duracağınız, hizmet yapacaksınız. Ben istediğim yerden binerim gibisine şoförle tartışıyor. Şoför de düzgün konuşun hitabında küfür ediyor bu sefer. Ve şoförün savunma tutanak yemesine e, sebebiyet veriyor bu bayan. Bugün de aynı bayan bana denk geldi. Durağa geçtim. İleriden ara sokaktan çıktı. Eliyle durak, durak işaretini gösteriyor bana. Ben de durmayacağım diye kendi kendime dedim durmayayım dedim. Devam ederken o ara durdum tekrar. Durağa geçtim. Ee, hani işe gidiyordur, geç kalmıştır, durayım dedim. Durdum, ön kapıyı açtım ve bayan biner binmez elimle durağı gösteriyorum. Niye durmuyorsun gibi böyle biraz daha ses tonunu yükselterek bu şekilde e, konuşma esnasında e, benim de hanımefendiye dediğim cevap, biz durak harici durmuyoruz. Durağın dibinde durup elinizi kaldırmanız gerekiyor. Ara sokaktan çıkan insanlara biz hani e, minibüs gibi durmuyoruz gibisine dediğim ve e, bıdı bıdı yapma dedi bana. Yolcuların içinde bana dedi ismini ver. O anda araba kullanıyorum. Hem beni meşgul ediyor hem bana hakaret içerikli böyle ses tonunu yükselterek diğer bayanların, diğer yolcuların içinde E, hakaret eder gibi konuşuyor hanımefendi. Bıdı bıdı yapma, adını ver bana, işte şikayet edeceğim seni bilmem ne gibisine. Ben de o ara iki dakikada böyle bir dakikalık bir muhabbette iki dakika içinde benim psikolojim olarak yani elim ayağım titredi sinirden. Bayan olduğu için karşılık da veremedim. Hanımefendi dedim, Allah razı olsun diyeceğiniz yerde, aldın diyeceğin yerde bu şekilde tepki veriyorsunuz gibi sözle yukarıya kadar bir ana caddeye kadar çıktığımda artık hala onun söylediği laflar e, aklımda kalıp gidemeyeceğimi anladım. Çok sinirlendim. Yani yapmış olduğum karşıya iyilik milletin içinde hakaret eder gibi konuşmasından dolayı kenarıya çektim ve yolculara da on on beş kişi falan vardı. Arkadaşlar ben bu bayanın yüzünden bunların, bunun böyle konuşmasından dolayı psikolojik olarak etkilendim ve sıraya gitmiyorum. Yola devam edemeyeceğim dedim. Bilginiz olsun dedim. Kaza yapabilirim. Kimsenin de dedim canını da yakmaya da hakkım yok. Ben dedim sıraya gitmiyorum. Ondan sonra hanımefendi sonradan on dakika tabii aşağı indi herkes. Tartışmalar martışmalar. Ben gene de bayan diye haksız diye bir şey de demiyorum. Bayan geldi ondan sonra beyefendi işte ben işte öyle demek istememiştim bilmem ne. Şimdi beyefendi oldum. Demin bıdı bıdı yapma, gevezelik yapma, adını söyle bana adını diyen bayan beyefendi etti beni beş on dakika içinde. Yani biz bu tip hakaretlere çok maruz kalıyoruz. Alayım mı almayayım mı durak ağacı deyip alıyoruz. Bak işine lan oluyoruz. Affedersiniz yani küfür içerikli laflar yiyoruz. Birimiz ileride önü kesiliyor, şoförleri, şoför arkadaşlarımız dayak yiyor. Birimizi ertesi gün bir duyuyoruz bıçaklanmış. Birimizi orada dayak yemiş. Birimiz burada ama işimiz böyle iş mi olur diyerek hiçbirimiz de kaçmayıp işimize dört elle sarılıyoruz. Ben de istemem arabayı bırakıp başka şoför arkadaşın gelmesini, insanların mağdur olmasını. İnsan bir dakika, bir dakikayı bırakın bir kenara, on saniye bile yanlış anlaşılmayla, moral bozukluğuyla karşıdaki insanı öldürüyor. Yani ben iki üç dakika yolcuları milletin içinde laf yedim, yediremedim kendime konuştuğundan dolayı. üç yıldır da böyle bir şey ilk defa başıma geldi. Çok sıkıntılar, daha kötü sıkıntılar oldu ama Rabbim nasip etti, sabrettik. Ama bunda ister istemez gerildim, çok böyle araba kullanılmayacak an gibi diyeyim, o ana geldim ve gitmedim. Yani bütün olay gerçeği bu. Karalamada da e, Haberlisin programı ya da Haberlisin diye bir araçla e, Instagram'da paylaşılmış. Şoförün morali bozuldu. İşte kontak kapattı. Arkadaşlar bizim moralimiz durup dururken bozulmuyor. Biz her morale bozulduğumuzda aracı kenarıya da çekmiyoruz. Ama arada bir böyle istisnalar oluyor. Dediğim gibi biz işimize her türlü dört elle sarılıyoruz.
Yani kimseye de elimizden geldiği kadar karşılık da vermiyoruz. İşimiz deyip sarılıyoruz ama böyle arada bir böyle tatsız olaylar oluyor. İşin gerçeği bu. İşin gerçeği durak harici durmadım diye yolcunun da hanımefendinin de Allah razı olsun diyeceği yerde hakaretli, bana kimsin sen alacağın gibisine konuştuğundan dolayı olanlar bu şekildedir. Hayırlı günler herkese.